Hazreti Havva, yaratılan ilk kadın. Yeryüzündeki ilk anne, yani hepimizin annesi. Onun hakkında duymanız gereken öyle çarpıcı olaylar var ki, Hazreti Havva nasıl ve neden yaratıldı? Allahu Teala niçin onu dünyaya gönderdi? Gezegenimize indikten sonra başına hangi hadiseler geldi ve vefatından sonra nereye defnedildi? Boyu altmış arşın olan Hazreti Havva'nın Hazreti Adem peygamberin ilk eşi olmadığı iddiasını savunanların gündeme getirdiği Lilith ismindeki kadın kim? Çok daha fazlasıyla Hazreti Havva'nın tüyler ürperten inanılmaz hayat hikayesini dinlemeye hazırsanız başlayalım. Hazreti Adem aleyhisselam. O yaratılan ilk insandı. Allah onu topraktan yaratmış ve ona can vermişti. Cennetin güzellikleri arasında yaşamaya başlayan Hazreti Adem'in etrafı göz kamaştırıcı manzaralar, yemyeşil ağaçlar ve berrak derelerle çevriliydi. Ancak cennet ne kadar etkileyici olsa da Hazreti Adem kendisini yalnız hissediyordu. Her varlık çiftler halinde yaratılmış, doğanın uyumu içinde birbiriyle birlikteydi. Ama Adem kendisi gibi konuşabilecek, paylaşabilecek birine sahip değildi. Yalnızlık kalbinin derinliklerinde hissedilir hale gelmişti. Allah Adem'in bu durumunu elbette ki biliyordu. Onun için bir eş, bir dost yaratmaya karar verdi. Hazreti Adem'in yalnızlığını sona erdirecek, onunla birlikte yaşayacak bir eş yaratacaktı. Bir gün Allah Adem'i derin bir uykuya daldırdı. Bu uyku sıradan bir dinlenme değil, yaratılışın en büyük mucizelerinden birine tanıklık edeceği bir uykuydu. Hazreti Adem derin bir huzur içinde uyurken Allah Azze ve Celle onun sağ böğründeki on üçüncü sırada yer alan kaburga kemiğini aldı. Ve bu parça yaratılışın yeni bir mucizesine dönüşmek üzereydi. O kemik parçası adım adım can buluyor, Allah'ın kudretiyle bir insana dönüşüyordu. Ve sonunda Hazreti Havva canlanıp gözlerini açtığında kendisini cennetin büyüleyici bahçelerinde buldu. Parlak yeşil ağaçlar, gökyüzünün sonsuz maviliği, berrak suların huzur veren akışına şaşkınlıkla bakıyordu. Ancak bu ihtişamın ortasında bir şey tüm bu güzelliklerden daha dikkat çekiciydi. Hazreti Adem hemen yanı başında duruyordu ve derin bir uykuya dalmıştı.
Havva, Adem'e baktığında kalbinde sıcak bir bağlılık hissetti. Henüz onu tanımıyordu ama içindeki huzur ve yakınlık bu kişinin onun bir parçası olduğunu biliyor gibiydi. Onu saran bu his yalnızca Allah'ın ona verdiği bir lütuf değil, aynı zamanda yaratılışındaki sırdı. Ve sonra Hazreti Adem gözlerini açtı. Hazreti Adem uyandığında karşısında cennetin en güzel varlıklarından birini bulmuştu. Hazreti Havva'yı. Onu ilk gördüğünde yüreği hiç hissetmediği bir sıcaklıkla doldu. Bu yalnızlığının sona erdiğinin işaretiydi. Artık o sadece cennetin güzelliklerini paylaşmakla kalmayacak, aynı zamanda ruhuna denk bir eşle hayatını sürdürecekti. Peki neden Hazreti Havva, Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştı? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Havva'nın yaratılışı ile ilgili doğrudan detaylı bir açıklama yer almaz. Ancak bazı sahih hadislerde onun kaburga kemiğinden yaratıldığı rivayetine rastlıyoruz. Bu konu hakkında detaylı bir anlatım ise Tevrat tefsirlerinde karşımıza çıkıyor. Buna göre Rab Hazreti Havva'yı Adem'in başından yaratmadı. Çünkü Havva'nın kibirli olmaması gerekiyordu. Onu gözlerinden yaratmadı. Böylece Havva başkalarına özenmesin ve başka hayatlara imrenmesin. Kulaklarından yaratmadı ki dedikodulara kapılmasın ve başkalarını dinleyerek kendini küçük düşürmesin. Onu ağzından yaratmadı. Böylece gereksiz yere konuşup fitne çıkarmasın. Kalbinden yaratmadı çünkü kıskançlık onun kalbine yerleşmemeliydi. Elleri ve ayakları da bu yaratılış sürecine dahil edilmedi. Çünkü elleriyle hırsızlık yapmasın, ayaklarıyla başıboş gezmesin. Yaratan Havva'yı bu yüzden Adem'in en mütevazi, en saklı kısmından, on üçüncü kaburga kemiğinden yarattı. Kaburga kemiği bedende, içte ve korunmuş bir yerdedir. Bu yüzden Havva'nın alçak gönüllü, sade ve eşine yakın olması gerekiyordu. Bu bir kadının yaratılışındaki zarif dengenin sembolüydü. Dışarıdan baskın ve güçlü olmak yerine içsel bir bilgelik ve mütevazilikle dünyaya yön vermek. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Allah Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı cennette mükemmel bir hayata yerleştirdi. Onlara cennetteki her türlü nimetin sınırsızca verildiğini ancak bir tek ağaçtan yememeleri gerektiğini bildirdi. Bu, insanın özgürlüğü ile sınırlı olan sorumluluğunu gösteren bir uyarıydı. Allah'ın bu emri onların cennetteki konumlarının devamı için bir sınavdı. Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Dedi ki, ey Adem, sen ve eşin cennette oturun. Orada istediğiniz yerde bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz.
Bu ağaç cennete bir sınav unsuru olarak var edilmişti. Allah onlara cennetin sayısız nimetini bahşederken sadece bu ağaca yaklaşmamalarını istemişti. Bu onların iradeleri ve Allah'a olan itaatlerinin bir göstergesiydi. Cennetin huzur dolu bahçelerinde melekler ve diğer varlıklar Allah'ın yüceliğine hayranlıkla secde ederken o büyük sınavdan dışlanan biri vardı. Şeytan. O Allah'ın huzurundan kovulmuştu. Cennetin o muhteşem bahçelerinde artık yeri yoktu. Yaratılmış olan insanın önünde eğilmediği için ebedi lanete uğramıştı. İnsana duyduğu kıskançlık her geçen an kalbini daha da karartıyordu. Kendi kaybettiği huzur dolu cennetten çıkarılmış olması içindeki öfkeyi daha da alevlendirmişti. Bir plan kurmalıydı. Eğer kendisi cennetten kovulmuşsa Hazreti Adem ve Hazreti Havva da cennetten kovulmalıydı. Onların huzur dolu hayatlarını alt üst etmeli, o mükemmel dünyalarını bozmalıydı. Ama nasıl? Cennete girişi yasaklanmıştı. Ancak şeytanın vesvese verme yeteneği vardı. O, insanın en derin zaaflarını ve iç dünyasını sezebilir, onların kalplerine fısıldayarak akıllarını bulandırabilirdi. İşte şimdi bu yeteneği kullanarak cennetin kapısına yaklaştı. Sessiz, sinsi bir şekilde gölgelerin arasından fısıldayan bir sesle Adem ile Havva'yı buldu. Onların mutluluğunu bozacak ilk adımı atmaya hazırlanıyordu. Cennet kapısının yakınında durarak soğuk ve hain sesiyle fısıldamaya başladı. İlk başta Hazreti Adem ve Hazreti Havva bu sesi duymazdan gelmek istediler. Çünkü Allah'ın emri açıktı. Şeytandan uzak durmalı, onun oyunlarına kanmamalılardı. Ama o fısıltılar sanki rüzgarla birlikte zihinlerine akıyordu. Size sesleniyorum dedi şeytan. Neden korkuyorsunuz? Gelin size bir sır vereceğim. Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennetin kapısına doğru adım adım yaklaştılar. Şeytan onları tamamen köşeye sıkıştırmıştı. Haince gülümsedi ve fısıldamaya devam etti. Biliyorum Rabbiniz size şu ağacı yasakladı. Ama hiç düşündünüz mü neden? Size o ağacı neden yasakladı? Çünkü eğer o ağacın meyvesinden yerseniz melekler gibi olacaksınız. Ölümsüz olacaksınız. Sonsuza kadar cennette kalacaksınız. Tıpkı Allah'ın yanında bulunanlar gibi. Bu fısıltılar Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın zihinlerinde yankılanmaya başladı. Bir an duraksadılar, tereddüt ettiler. Melek olmak, sonsuza dek cennette kalmak. Şeytan tam da onların zaafını yakalamıştı. Fısıldamaya devam etti. Rabbiniz sizi bu yüzden engelliyor. O ağacın meyvesini yerseniz burada ebedi olacaksınız. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın gözleri farkında olmadan yasak ağaca doğru kaydı. Ağacın üzerindeki o meyve gözlerinde artık daha cazip görünüyordu. Şeytan planını başarıyla uygulamıştı. Onların zihinlerine vesvese tohumlarını ekmiş, şüphe ve arzuyla beslemişti.
Sessizce gülümsedi ve geri çekildi. Çünkü onlar artık kendi içlerindeki mücadeleyi yaşıyordu. O an geldiğinde Hazreti Adem ve Hazreti Havva Allah'ın emrini bir an için unutup yasak ağacın meyvesinden yediler. Şeytan onları cennetten kovdurmak için kurnazca hazırladığı planını başarıyla sonuçlandırmıştı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva yasak meyveyi yedikleri anda tüm cennetin huzur dolu atmosferi birdenbire değişti. Göz açıp kapayıncaya kadar üzerlerindeki masumiyet kayboldu. Hazreti Adem ve Hazreti Havva yasak meyveyi yemeden önce tıpkı birer çocuk gibi saf ve günahsızdılar. Allah'ın onları cennete yarattığı bu haliyle birbirlerinin cinsel özelliklerine herhangi bir ilgi duymuyorlardı. Onlar masumiyetin içinde kötülükten ve günahın ne olduğundan tamamen habersiz bir şekilde yaşıyorlardı. O an hayatlarında bir şeyler değişti. Günahsız ve saf zihinleri bir anda bilinçle doldu. Birbirlerinin mahrem yerlerini fark etmeye başladılar. Önce hiç umursamadıkları bu özellikler şimdi onları utançla dolduruyordu. Hemen cennet yapraklarına uzanıp mahrem yerlerini örtmeye çalıştılar. Bu tepki onların içgüdüsel olarak haya duygusuna sahip olduklarını ve çıplak olmanın insandaki doğal ahlak anlayışına aykırı olduğunu gösteriyordu. Tam o sırada Allah'ın nidasıyla adeta gökler ve yer sarsıldı. Ben size o ağacı yasaklamadım mı? Şeytanın sizin apaçık bir düşmanınız olduğunu size söylemedim mi? Bu ilahi ses onları derin bir pişmanlıkla yüz yüze getirdi. Allah'ın emri açıktı ve onları bu konuda uyarmıştı. Fakat onlar vesvese ile kandırılmışlardı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva bu sözlerin ağırlığı altında ezildiler. Hatalarını anladılar ve hemen Allah'a dönüp af dilemeye başladılar. O an Allah'ın rahmetine sığındılar. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan ve bize merhamet etmezsen gerçekten ziyan edenlerden oluruz. Bu dua onların pişmanlıklarının derinliğini ve Allah'ın affına duydukları umudu yansıtıyordu. Onlar sadece Allah'ın merhametinin kendilerini kurtarabileceğini biliyorlardı. Bu duaları Allah'a olan sadakatlerinin ve hata yapmış olsalar bile ona dönüş yapabilen kullar olduklarının bir göstergesiydi. Allah onların bu samimi tövbesini kabul etti. Ancak artık cennete kalmalarının mümkün olmadığı açıktı. Cennet, masumiyetin ve itaatin yeriydi. Onlar ise bir sınavı kaybetmişlerdi. Allah onları hayatlarını mücadele ve sınavla dolu bir yere göndermeye karar verdi. Dünyaya. Cennetin o huzurlu atmosferinden çıkıp dünya hayatının acımasız gerçekleriyle yüzleşeceklerdi. Allah onlara şöyle buyurdu. Birbirinize düşman olarak inin. Yeryüzünde bir süreye kadar kalacak ve orada geçiminizi sağlayacaksınız.
Bu insanlık için yeni bir başlangıçtı. Cennet hayatı sona ermiş, dünya hayatı başlamıştı. Dünya onlar için bir sınav ve mücadele yeri olacaktı. Allah Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı dünyanın farklı yerlerine indirdi. Bazı rivayetlere göre Hazreti Adem Hindistan'daki Serendip, modern ismiyle Sri Lanka bölgesine, Hazreti Havva ise Arabistan'ın Cidde bölgesine indirildi. Bu iki farklı yere indirilen Adem ile Havva bir süre boyunca birbirlerinden uzak kaldılar. Bu ayrılık onların dünya hayatındaki büyük sınavlarından biri haline geldi. Birbirlerine kavuşma arzusu ve Allah'a yakın olma çabası onları dünya hayatında derin bir yolculuğa çıkardı. İkisi de ayrı yerlerde birbirlerine kavuşma ümidiyle dua ettiler, af dilediler ve Allah'a yöneldiler. Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında yasak meyveyi yemenin sorumlusu olarak Hazreti Havva sık sık ön plana çıkarılıyor. Tevrat'ın yaratılış kitabında şeytanın Hazreti Havva'yı kandırdığı, ardından Hazreti Havva'nın meyveyi yediği ve sonra da Hazreti Adem'e yedirdiği anlatılır. Bu anlatıda Havva'nın daha aktif bir rol oynadığı, yasağı ilk çiğneyen ve daha sonra eşini de etkileyen kişi olduğu vurgulanır. Bu gelenek kadınların genelde ilk günahın sorumlusu olarak görülmesine zemin hazırlamıştır. Bu anlatı özellikle Hristiyanlıkta kadının asli günahın kaynağı olarak görülmesiyle sonuçlanmış ve kadın ilk günahın suçlusu kabul edilmiştir. Hristiyan teolojisinde Havva'nın günahı insanlığın tümünü etkileyen bir miras olarak yorumlanmış ve bu da kadının tarihsel olarak düşük bir statüde görülmesine neden olmuştur. Fakat İslam inancında Hazreti Havva'nın tek başına suçlu olduğu görüşü kabul edilmez. İslam bu konuyu adil ve dengeli bir şekilde ele almakta, her iki tarafın da hem Hazreti Adem'in hem de Hazreti Havva'nın eşit sorumluluk taşıdığını vurgulamakta. Havva'ya bu suçu yükleyen inanış sebebiyle kadının düşük bir statüde görülmesini sağlayan kaynaklar ise bazı feminist grupların kendilerine Lilith isimli bir kadını örnek almalarına yol açmış durumda. Onların inancına göre Hazreti Havva, Adem Aleyhisselam'ın ilk eşi değildi. Günümüzde Lilith çok fazla dillendirildiği için bu inancın nereden geldiğini kısaca anlatmak istiyorum. Lilith'in hikayesi bir Yahudi mitine dayanmakta ve Havva'dan önce Adem'in yanında yaratılan ilk kadın olarak anlatılmakta. Ancak Lilith sıradan bir kadın olmanın ötesinde bağımsızlık ve özgürlük arayışıyla öne çıkan bir figür inanışa göre. Bu inanca göre Havva Adem'in kaburgasından yaratılırken Lilith ise Adem gibi topraktan, kil ile yaratılmıştır. Bu eşit yaratılış nedeniyle Lilith, Adem'in kendisine hükmetme çabalarını reddetmiş ve onunla eşit olmak istemiştir. Adem'in emirlerine boyun eğmemek Lilith'i zor bir kararla karşı karşıya bırakmıştır. Ya cennet bahçesinde kalıp Adem'in hükmüne boyun eğecek ya da özgürlüğü için cenneti terk edecektir. Lilith ikinci seçeneği tercih ederek cennet bahçesini geride bırakmış ve dünyaya inerek Kızıldeniz civarına yerleşmiştir.
Bu bağımsız karar onu sürgüne götürse de Lilith kendi özgürlüğünden vazgeçmeyi reddetmiştir. Rab, Lilith'in geri dönmesi için meleklerini göndermiş olsa da Lilith bu çağrıya karşı koymuş ve haşa Yaradan'ı geri çevirmiştir. Bunun üzerine Hazreti Adem yalnızlığa çözüm aramış ve Rab ona Havva'yı yaratmıştır. Böylece Lilith'in yerini Havva almıştır. Ancak Lilith'in isyanı ve Tanrı'ya sırt çevirme kararı onu zamanla şeytanlaştırmıştır. Bu yeni anlatılarda Lilith, çocuklara hastalık getiren, bebekleri tehdit eden bir iblis olarak tasvir edilir. Bu kötülüğünden korunmak isteyenler bebeklerine Lilith'i cennete geri döndürmeye çalışan meleklerin isimlerini taşıyan muskalardan takmıştır. Efsaneye göre Lilith, Adem ve Havva'nın mutluluğunu kıskanmış ve intikam almak için bir yılan şekline bürünerek Havva'yı kandırıp Adem ile birlikte yasak meyveyi yemeye teşvik etmiştir. Bu olay Adem ve Havva'nın cennetten kovulmasına sebep olmuştur. Lilith'in hikayesi Hristiyan İncil'inde yer almaz ve bu versiyon Hristiyanlıkta kabul görmez. Kur'an-ı Kerim'de ve İslam inancında zaten böyle bir olay söz konusu bile değil. Lilith'in Hazreti Adem'in ilk karısı olduğu anlatı Yahudi mitolojisinde karşımıza çıkıyor. Lilith'in İncil'den çıkarılmasının Yahudi Hristiyan toplumlarındaki ataerkil düzenle çeliştiği için yapıldığı düşünülmekte. Bu sebeple modern feminist hareketler Lilith'i bir sembol olarak sahiplenmiş ve onun tarih boyunca ataerkilliğe karşı duran kadınların simgesi haline gelmesini sağlamıştır. Lilith, kadının mücadelesinin bir sembolü olarak hala günümüz kültüründe yankı bulmaya devam etmekte. Ancak daha önce de belirttiğim üzere İslam bu anlayışı reddetmektedir. Şimdi dönelim Hazreti Havva'nın dünyaya indirildikten sonra yaşadığı çarpıcı olaylara. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem ile birlikte eşi Hazreti Havva'yı onları yarattığı gün olan Cuma günü güneş batmadan önce gökten yeryüzüne indirdi. Hazreti Havva yeryüzüne indirildiğinde boyu göklere kadar uzanıyordu. Tıpkı Hazreti Adem Aleyhisselam gibi. Ayakları yere sağlam basarken başı semaya kadar yükseliyordu. Bu heybetli haliyle meleklerin tesbihlerini duyabiliyor, cenneti hatırlatan bu sesler ona huzur veriyordu. Ancak Allah Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın boylarını altmış arşın yani yaklaşık kırk metreye indirdi. O andan itibaren ne Havva ne de Adem meleklerin tesbihlerini duyabildi. Bu değişim Hazreti Havva'nın yeryüzündeki sınavının bir parçasıydı. Artık hem bu yeni hayata alışmak hem de cennetten uzak olmanın zorluğuyla baş etmek zorundaydı. Kendini Arabistan'ın sıcak ve çorak topraklarında Cidde'de bulmuştu. O an dünyada artık yalnız olduğunu, büyük bir boşluğun içinde olduğunu hissetti.
Hazreti Adem'den uzak kalmak onu derin bir keder ve çaresizlik içinde bıraktı. Oysa cennette her şey ne kadar kolaydı. İstekler hemen karşılanırdı ve her an huzur dolu bir sükunet hakimdi. Ancak bu yeni dünyada işler farklıydı. Zaman geçtikçe Hazreti Havva'nın içindeki özlem büyüdü. Binlerce kilometre ötedeki Adem Aleyhisselam da aynı duyguları yaşıyordu ve bu yüzden sık sık Rabbine dua ediyor, kendini ve eşini affetmesi için yalvarıyordu. Her ikisi de içten içe hissediyordu ki bu ayrılık bir imtihandı. Hazreti Havva Cidde'deki günlerini dua ve sabırla geçirdi. Onun güçlü karakteri hayatta kalma azmiyle birleşti. Artık ekmeğini taştan çıkartmak zorundaydı. Cebrail Aleyhisselam'ın öğretileriyle hayatta kalmanın yollarını keşfetti. Doğanın zorlu koşullarıyla mücadele etti. Bitkilerle ilgilenmeyi, hayvanları evcilleştirmeyi öğrendi. Dünyaya uyum sağlarken cennete olan özlemi asla bitmiyordu. Her sabah uyandığında Hazreti Adem'e tekrar kavuşacağı anı bekliyordu. Her ne kadar Hazreti Adem ve Hazreti Havva ayrılıklarının sona ermesi için defalarca dua etmiş olsalar da bu dualar henüz kabul edilmemişti. Ta ki Hazreti Adem'in "Allah'ım beni Muhammed'in hürmetine affet" diyerek yalvarışına kadar. Bu duasından sonra Allahu Teala onun tövbesini kabul edecekti. Allah ona "Sen Muhammed'i nereden tanıyorsun?" diye sordu. Hazreti Adem şöyle cevap verdi. Rabbim sen ruhumu bedenime lütfettiğinde gözlerimi açtım ve senin isminin yanında Muhammed isminin yazılı olduğunu gördüm. O an düşündüm ki Rabbimin isminin yanında yazılı olan bu isim şüphesiz onun en sevdiği kuludur. Bu yüzden onun hürmetine senden af diledim. Allahu Teala buna cevaben "Evet, doğru söyledin ey Adem" dedi. Bu kişi benim en sevgili kulumdur. Senin soyundan gelecek olan son peygamber odur. Onun hürmetine seni ve Havva'yı affediyorum dedi. Ve büyük bekleyiş sona ermişti. İnsanlığın ilk eşleri Arafat Dağı'nda tekrar birbirlerine kavuştular. Hazreti Havva'nın içinde kopan fırtınalar Hazreti Adem'i gördüğü an dinmişti. Arafat sadece onların buluşma yeri değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcın müjdecisiydi. Hazreti Havva eşinin yanında huzur buldu ve yeni bir dünyanın ilk adımlarını birlikte atmaya başladılar. Bu mutlu buluşmanın ardından Allahu Teala Hazreti Adem'e Kabe'yi inşa etmesini emretti. Kabe yeryüzünde Allah'a adanmış ilk ibadet mekanı olacaktı. Hazreti Adem Allah'ın bu emri üzerine Mekke'ye doğru yürüyüşe başladı. Rivayetlere göre Cebrail aleyhisselam ona Kabe'nin yerini gösterdi ve birlikte Kabe'nin temellerini attılar. Hazreti Adem bu kutsal yapıyı inşa ederken büyük bir maneviyat içindeydi. Her taş Allah'a olan bağlılığın bir sembolü olarak yerleştirildi. Kabe'nin inşası tamamlandığında Hazreti Adem'e tavaf etmesi öğretildi. Bu tavaf Allah'a olan teslimiyetin ve ibadetin yeryüzündeki ilk şekliydi. Hazreti Adem bu yüce görevini yerine getirdikten sonra Hazreti Havva ile birlikte yeni bir hayat kurmak üzere Şam'a gitti. Hazreti Havva'nın yaratılan ilk kadın olmasının yanı sıra bir başka ünvana daha sahip olması yakındı. İlk anne.
Hazreti Havva dünyanın ilk annesi olarak insan neslinin devamı için büyük bir sorumluluk taşıyordu. Artık insanlığın yeni bir dönemi başlıyordu. Bu topraklar insan neslinin çoğalmaya başladığı yer olacaktı. Hazreti Havva Allah'ın lütfu ile yirmi bir kez doğum yaptı. İlk yirmi doğumunda her seferinde bir kız ve bir erkek ikiz olarak dünyaya geldi. Bu evlatlar insanlık soyunun ilk tomurcuklarıydı. Ancak yirmi birinci doğumunda farklı bir olay yaşandı. Tek başına bir erkek bebek dünyaya geldi. Hazreti Şit peygamberden başkası değildi bu bebek. Allah'ın Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya verdiği en büyük müjdelerden biriydi. Hazreti Şit, insan neslinin devamında çok önemli bir rol oynayacak, yeni bir peygamber olarak insanlığa rehberlik edecekti. Ancak insanlık tarihi sadece güzelliklerle dolu değildi. Hazreti Havva'nın kalbini en derinden yaralayan olaylardan biri, kendi çocukları arasında gerçekleşen trajik bir olaydı. Kabil ve Habil arasında yaşanan anlaşmazlık tarihteki ilk cinayetin işlenmesine yol açtı. Hazreti Havva bir annenin yaşayabileceği en büyük acıyı tattı. Bir evladını toprağa verirken diğerinin elinden kayıp gidişini gördü. Bu acı olay onun yüreğini derin bir kedere boğdu. Hazreti Adem ve Hazreti Havva çocuklarını kaybetmenin hüznüyle yüz yıl yas tuttular. Aradan çok uzun bir zaman geçti ve kimi kaynaklara göre Hazreti Adem aleyhisselam iki bin yaşına geldiğinde Hazreti Havva ise eşinin vefatından kırk yıl sonra Allah'ın takdiriyle ömrünü tamamlayarak vefat etti. Onun defnedildiği yere dair kesin bir bilgi olmasa da birçok rivayet onun Mekke yakınlarında vefat ettiğini ve Cennetül Mualla kabristanına defnedildiğini işaret eder. Ancak başka bir iddia Hazreti Havva'nın Sri Lanka'da bulunan dev bir mezarda Hazreti Adem ile birlikte yattığını belirtiyor. Hazreti Havva hayatında belki de en acı veren an çocukları Kabil ile Habil'in kavgasının ölümle sonuçlandığı gündü. Bir evladının diğerini öldürdüğü korkunç an belki de onun için dünyanın en karanlık günüydü. Bu yürek burkan olay Hazreti Havva'nın ve tüm insanlığın üzerine derin bir hüzün bulutu getirmişti. Ne yazık ki Hazreti Havva'nın gözyaşlarına tanık olan dünya bugüne kadar barışı bir türlü bulamadı. Şu an yeryüzünde sekiz milyar insan var. Hepimiz Hazreti Havva'nın çocukları ve torunlarıyız. Ancak tıpkı Kabil ile Habil'in kavgası gibi insanlık tarihinin büyük bir kısmı bitmek bilmeyen savaşlarla, kardeş kavgalarıyla ve haksız yere akan kanla dolu. Her gün kadın çocuk demeden binlerce masum insan bu çatışmaların kurbanı oluyor.
Eğer Hazreti Havva bugün yaşıyor olsaydı kuşkusuz ki insanlığın düştüğü bu duruma derin bir üzüntüyle bakar, evlatlarının birbirini katletmesine yüreği dayanmazdı. Bizler ise bu bizim davamız değil diyerek üç maymunu oynamaya devam ediyoruz. Hatırlayın ki kim bir kötülüğe mani olursa o kötülük ona zarar vermez demişti Peygamber Efendimiz. O halde elimizden bir şey gelmese de en azından haksızlıklar karşısında tepkimizi gösterelim ki bir gün sıra bize de gelmesin.